Sen kimsin ya? Bir başlattım.
Marvel mı?
Evet.
Kadın mı?
Evet.
Bir kez de şaşırt be kızım. Ee, kahraman mı?
Ne mi?
Kahraman.
Ha evet. <chuckles>
Süper gücü var mı?
Çizgi romanlarda süper, süper gücü var. Ee, film M C U'da çok fazla süper gücü yok.
M C U'da gözükmüş bir karakter.
Evet.
M- maskesi var mı?
Evet, tekniken var artık.
Kostümü de var o zaman. Okey.
Hı hı.
Ee, sarışın mı?
Hayır.
Esmer mi? Yani siyah saçlı mı?
Evet.
Okey. Ee, bir takıma üye mi?
Hayır.
Hmm.
Evet ve hayır. Ama hayır.
Solo filmi var mı?
Uf, tekniken evet. <chuckles> Çok sıkıntı.
Tekniker evet, nasıl oluyor la?
<chuckles>
Ee, soru bulmam lazım.
Var yani.
Hmm. Dünyalı mı?
Bitti. Ama ne mi?
Son sorumu cevap dünyalı mı ya bir cevap istiyorum. Çünkü süre bitmeden sordum.
Evet.
Dünyalı, tamam. Bir şey diyecektin diyebilirsin.
Bir aslında bir soru şeyi hakkı daha verebilirim. Çünkü biraz sıkıntılı bir karakter oluyor soru şey evet hayır konusunda. Çünkü süper gücü ve solo filmi hakkında ama bulursun ya bence.
Bir dakika, ben bir değerlendireyim. Kadın, kahraman. Çizgi romanlarda gücü var ama M C U'da gücü yok olarak işlendi. Maske takıyor, siyah saçlı ve solo filmi var.
Evet. Yani ya işte o, o kadar şey ki anlayacaksınız.
Wasp.
Hepiniz beni anlayacaksınız cevabı açıkladığımda.
Wasp mı?
Efendim?
Wasp.
Hayır.
Dedim hani tekniken var dedin ya, Ant-Man and the Wasp'tan bir yola çıkmak istedim. O zaman solo film olan Marvel karakterlerini şu an sesli düşünüyorum. Lütfen tahmin olarak algılamazsan sevinirim.
Okey.
İlk fazla yok zaten.
Lütfen linçlemeyin beni bu arada.
Kaptan Marvel var ama onun şey yok.
Kusura bakmayın.
Siyah saç değil. Ee, di- film var dedik ama dizi demedik değil mi?
Filmi var.
Filmi var. Okey. Ee, ah ten rengini soracaktım. İkinci tahminimi kullanıyorum. Shuri.
<chuckles> Ya ben hiç poker face bir insan değilim ki. Direkt anlamışsındır ama evet.
Birazcık ten rengi muhabbeti açtığımda bir mimiklerini izlemedim değil. Yalan olmasın.
Ya işte evet yani ben hiç poker face olamıyorum ya.
Sorun değil. Sağlık.